Narsistler aşırı yüksek öz saygıya ve güçlü bir hayranlık ihtiyacına sahip kişilerdir. Genellikle çekici ve kendine güvenen görünürler. Ancak bu görünümün ardında kırılgan bir öz imaj ve empati yoksunluğu yatar. Bu paylaşımda narsistin zihnine dalacağız ve saklamaya çalıştığı güdülerini ve davranışlarını çözmeye çalışacağız. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Narsistin egoman gizli düşünce dünyası nedir? Narsistler kişilik açısından bu kalemun gibidir. Dışarıdan bakıldığında özgüven ve üstünlük yayarlar. Kendilerini başarılı, çekici ve zeki olarak sunarlar. Hayat sahnesinde seyircinin hayranlığını ve takdirini arayan günlük yıldızlardır. Ancak bu parlak cephenin ardında hasarlı bir öz saygının çatlaklarından inşa edilmiş kırılgan bir yapı yatar. Bunu korumak için var olmalarına yardımcı olan bir düşünce dünyası yaratırlar. Ben dünyanın ihtiyaç duyduğu özel, eşsiz bir şeyim. Diğer insanlar benim dengim değil. Onlar bana hayranlık duymak ve bana hizmet etmek için oradalar. Eleştiri, öz saygıma bir saldırıdır. Her ne pahasına olursa olsun bundan kaçınmalıyım. Ben her zaman haklıyım. Diğer görüşler önemsizdir. Aklıma koyduğum her şeyi başarabilirim. Benim için hiçbir sınır yok. Kıskanılacak biriyim. Diğer insanlar benim hayatıma imrenmeli. Başkalarından daha fazla ilgi ve takdiri hak ediyorum. Kurallar benim için geçerli değil. İstediğimi yapabilirim. İnsanlar kendi isteğimle manipüle edebileceğim oyuncaklardır. Ve dikkatin merkezi olmadığımda kendimi boş ve önemsiz hissediyorum. Peki çarpık bir görüşün sosyal etkileşimler üzerindeki etkileri nedir? Narsistin kendine ve dünyaya dair çarpık görüşü, sosyal etkileşimleri üzerinde derin etkilere sahiptir. 1. Yüzeysel ilişkiler. Narsistler derin ve tatmin edici ilişkiler geliştirmekte zorlanırlar. İlişkileri genellikle yüzeyseldir. Güç mücadeleleri ve duygusal mesafe ile karakterize edilir. Narsistler başkalarının duygusal dünyasıyla empati kurmakta ve ihtiyaçlarını anlamakta zorluk çekerler. Kendilerine ve kendi çıkarlarına çok fazla odaklanırlar. Narsistler başkalarının ihtiyaçlarını ve duygularını görmezden gelme veya dikkate almama eğilimindedir. Genellikle başkaları için sonuçları düşünmeden kendi çıkarları doğrultusunda hareket ederler. Narsistler kendi amaçları için başkalarını sömürmekten hoşlanırlar. Hedeflerine ulaşmak için manipüle eder, yalan söyler ve aldatırlar. 2. Çatışmalar ve gerilimler.
Narsistlerin empati eksikliği ve pervasız davranışları, ilişkilerinde sıklıkla çatışmalara ve gerilimlere yol açar. Narsistler kendilerini yüceltmek için sıklıkla başkalarını eleştirir. Öz eleştiriye tahammül etmezler ve olumsuz geri bildirimlere agresif tepki verirler. Narsistler başkalarının başarısını ve mutluluğunu aşırı kıskanırlar ve birileri ilgi odağı olduğunda kolayca tehdit altında hissederler. Narsistler zor durumlarda kendilerini kurban olarak gösterme eğilimindedirler. Sorunları için başkalarını suçlarlar ve kendi eylemlerinin sorumluluğunu almazlar. Ve 3. Manipülasyon ve sömürü. Narsistler manipülasyon konusunda ustadırlar. Başkalarını kontrol etmek ve kendi ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli teknikler kullanırlar. Narsistler gerçek niyetlerini gizlemek ve başkalarını manipüle etmek için sıklıkla yalan söyler ve aldatırlar. Narsistler kontrol etmek ve itaatkar hale getirmek için başkalarını suçlu hissettirebilirler. Narsistler başkalarının gerçekliğini çarpıtmaya ve kendi akıl sağlıklarından şüphe etmelerini sağlamaya çalışırlar. Peki tüm bu sıraladıklarım, yani narsizm tedavi edilebilir mi? Bu farklı cevapları olan karmaşık bir sorudur. Kısacası narsizm, kişilik bozukluğunun tamamen ortadan kaldırılabilmesi anlamında tedavi edilebilir bir hastalık değildir. Daha detaylı cevap ise, narsistik kişilik bozukluğu olan kişiler, sorunlarıyla başa çıkmayı ve olumsuz davranış kalıplarını değiştirmeyi öğrenebilirler. Profesyonel yardım ve değişme isteğiyle şunları yapabilirler. Öz saygılarını sabitleyebilirler. Başkalarına karşı empati ve şefkat geliştirebilirler. Kendi eylemlerinin sorumluluğunu alabilirler. Ve yapıcı ilişkiler kurabilir ve sürdürebilirler. Dolayısıyla narsizmi tedavi etmek karmaşıktır ve oldukça deneyimli bir terapist gerektirir. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.